Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Çadır Satın Alım İşi ihalesine hoş geldiniz. İhalemize 5 istekli teklif vermiş bulunmaktadır. Birinci isteklimiz Yıldırım Öztürk, ikinci istekli HGA Taahhüt Gayrimenkul İnşaat Tekstil Turizm Gıda Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Üçüncü istekli İzercan Metal Yapı İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Dördüncü istekli ARV Grup Kurumsal Hizmetler AŞ. Beşinci istekli Turcan Taahhüt Yapı İnşaat Enerji Metal Makine Tarım Hayvancılık İthalat İhracat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Birinci istekliden başlayaraktan tekliflerimizi açıyoruz. Birinci isteklimizin teklifi 1.995.000 Türk Lirası. Teklif mektubuna uygun diyoruz. Teminat kontrolünü yapıyoruz. Teminat tutarı yeterli. Uygun diyoruz. Yeterlilik bilgileri tablosunu açıyoruz. Tablomuz doldurulmuş, var diyoruz. İkinci istekli HGA Taahhüt Gayrimenkul İnşaat, onun teklifini açıyoruz. İkinci isteklimizin teklifi 1.391.750 Türk Lirası. Teklif mektubuna uygun diyoruz. Teminat kontrolünü yapıyoruz. Teminat tutarı yeterli, uygun diyoruz. Yeterlilik bilgiler tablosunu açıyoruz. Tablomuz doldurulmuş, var diyoruz. Üçüncü isteklinin teklifini açıyoruz. İzercan Metal. Üçüncü isteklinin teklifi 1.367.050 Türk Lirası. Teklif mektubuna uygun diyoruz. Teminat kontrolünü yapıyoruz. Teminat tutarı yeterli, uygun diyoruz. Yeterlilik bilgiler tablosunu açıyoruz. Tablomuz doldurulmuş, var diyoruz. Dördüncü isteklinin teklifini açıyoruz.
Dördüncü istekli ARV grubun teklifi 3 milyon 306 bin Türk Lirası. Teklif mektubuna uygun diyoruz. Teminat kontrolünü yapıyoruz. Teminat tutarı yeterli, uygun diyoruz. Yeterlilik bilgiler tablosunu açıyoruz. Tablomuz doldurulmuş, var diyoruz. Beşinci ve son istekli Turcan Taahhüt Yapı İnşaat'ın teklifini açıyoruz. İsteklinin teklifi 1 milyon 86 bin 800 Türk Lirası. Teklif mektubuna uygun diyoruz. Teminat kontrolünü yapıyoruz.
Tutar yeterli.
Tutar yeterli, uygun diyoruz. Yeterlilik bilgileri tablosunu açıyoruz. Tablomuz doldurulmuş, var diyoruz. Böylelikle 5 isteklinin teklifini de başarıyla açmış bulunmaktayız. İhalemize ait yaklaşık maliyet tutarımız 1 milyon 567 bin 500 Türk Lirası. İhaleye katılımınız için teşekkür ediyoruz.